Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, yine hatırlatmamızı yapalım ve modelimize geçelim. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beğeni bırakıp yorum yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Değerli yorum ve beğenileriniz benim için çok çok kıymetli. Bir de videonun sağ alt köşesindeki zil işaretini aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımdan da anında haberdar olmuş olursunuz. Ayrıca beni Instagram adresim Bir Miktar Sevgi ve Facebook adresim Bir Miktar Sevgi'den de takibe alabilirsiniz arkadaşlar. Burada paylaşmış olduğum modellerimin yakın plan görsellerini orada da paylaşmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Evet, şimdi gelelim bugünkü modelimize. Bugün tek sıradan oluşan, yapımı çok zor olmayan fakat biraz oyalayıcı olan bir model paylaşımı yapacağım. Bu model benim daha öncesinde e, kendi tasarlayarak yapmış olduğum modelimdir hanımlar. E, sanıyorum kanalımı ilk açtığım zamanlarda, böyle ilk videolarımda bunu paylaşmıştım haki yeşil üzerinde. Bugün de kırmızı renk üzerinde paylaşacağım. yirmi iki numara tığ kullanıyorum ben. Her zaman olduğu gibi sizler hangi tığı kullanıyorsanız o tığ ile devam ediniz. Cenk kırmızı yazmam var elimde arkadaşlar. Kırmızı yazmaya beyaz kum boncuk uygulayarak modelimizi yapacağız. on iki dal şeklinde satılan en küçük boy kum boncuklar. İpimse altın başak yetmiş dört numara, yazmama en uygun olan e, tondur arkadaşlar. Bunu da bu şekilde belirttikten sonra geçelim modelimize. Şimdi hanımlar bakın, ben burada tığ battımı ikişer zincir çekerek oluşturmuştum öncesinde. Sizler de ön hazırlığınızı bu şekilde yaptıktan sonra model uygulamaya geçebilirsiniz. Modelimi öncesinde ben hazırladım. Hazırlığımı yaptım. Şöyle bir model arkadaşlar. Söylediğim gibi daha öncesinde e, bu modeli paylaşmıştım. Kanalımın ilk başındaki videolarımın içerisinde. Bir takım ufak tefek değişiklikler yaparak tekrar kırmızı üzerinde bugünkü modelimizi yapalım. Kaldığım yerden devam edeyim. Sizler nasıl başlayacaksınız? O şekilde anlatarak ilerleyelim. Evet hanımlar, arka tarafı unutuyoruz. İpimizi tığımızda sabitledik ve herhangi bir tığ battısından girişimizi yapıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz ve modelimize bu şekilde başlıyoruz. Devamında iki zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battıya giriş yaparak sık iğne şeklinde sabitliyoruz. Devamında altı tane boncuk alıyorum. dört, altı boncuğumu aldım. İki parmağımın arasında tutuyorum. Sıkı bir şekilde kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir tane boncuk kaydırıyorum.
Boncuğumu da yine kendi boyutunda zincir şeklinde kapatıyorum. Bir zincir daha çekiyorum ve boncuğumu alıyorum. Altı boncuğumun ara kısmına alt taraftan bu şekilde yerleştiriyorum. Burayı tekrar göstermek istiyorum. altı tane boncuğu daha önce kapatmıştık. Alıyorum. Ara kısmından yukarı doğru ittirerek bir daire oluşuyor. Dairenin ortasına tek boncuğumuz zaten kendiliğinden yerleşmiş oluyor. Burada bu şekilde kapatıyorum hanımlar. Bakın burayı da tekrar göstereyim. üç boncuğu sağ tarafıma alıyorum. üç boncuğu da sol tarafıma alıyorum. Ara kısmından giriyorum. Tığımın ucunu ittirerek ipimin ucunu aldım. Bir tane sık iğne şeklinde kapatıyorum ve güzel bir şekil oluşmuş oluyor. Devamında beş defa tığıma ipimi doluyorum. iki, üç, dört, beş. Sıkı bir şekilde doladım hanımlar. Bakın böyle e, gevşek bir şekilde yukarı doğru esnetmiyorum. Sıkı bir şekilde. beş defa tığıma ipimi doladıktan sonra bir, iki, üç tane tığ battısı atlıyorum ve dördüncüden giriyorum. Görüntümüz net mi acaba? Şimdi önce bir defa çekiyoruz. Bir tane ip, e, ilmek çıkarttım. Devamında iki, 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 iki ve iki. Bu şekilde bir köprü oluşturmuş olduk. iki zincir çekiyorum. Bir defa tığımın üzerine ipimi alıyorum. Yapmış olduğum köprünün alt boşluğundan giriyorum. iki, iki çekerek bir trabzan oluşturuyorum. Bir tane zincir çektim. Bir tane boncuk kaydırdım. Boncuğumu kendi boyutunda zincir şeklinde kapattım. Şimdi burada bakın burası önemli hanımlar. Ön yüzde kalabilmesi için boncuğun bu şekilde kapatmıyorum. Boncuğumu tığımın üzerine alarak kendime doğru ittiriyorum. Trabzanla zincirin arasından giriyorum. Bir sık iğne oluşturuyorum. İkinci sık iğnem, üçüncü sık iğnem. Aynı yerden girerek trabzanın üzerine üç tane sık iğne yapıyoruz. Bir sık iğne de alttaki köprüye boşluğundan giriyoruz. Bir sık iğne ile de orada tamamlıyoruz. Devamında iki zincir çektim. Bir defa ip aldım. Aynı yerden girdim. iki, iki çektim. Bir zincir, bir boncuk. Boncuğu kendi boyutunda kapattık ve tığımın üzerine alarak trabzanla zincirin arasından girdim. bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Dördüncü sık iğneyi yuvamda tamamladım. iki zincir. Tekrar bir defa ip aldım. Yuvamdan girdim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir, bir boncuğu kapatıyorum ve boncuğumu tığımın üzerine alarak trabzanın boşluğundan giriyorum. üç tane sık iğne yapıyorum. Dördüncü sık iğneyi yine yuvadan giriyoruz ve kapatıyoruz. iki zincir. Bu işlemi altı kez tekrarlıyoruz hanımlar. Bir boncuk kapattım. Tığımın üzerine aldım. Boncuğumu trabzanla zincirin arasından girerek üç tane sık iğne yaptım. Dördüncü sık iğneyi yine yuvada kapattım. iki zincir çektim. Bir defa ip aldım. Yuvadan girdim. İkili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Bir boncuk kapattım. Trabzanımın ara boşluğundan girdim. Yine boncuğumu ön yüze atarak üç sık iğnemi yaptıktan sonra dördüncü sık iğnemi yuvada tamamladım. iki, dört, beş oldu sayımız. Şöyle bir düzeltme yapalım hanımlar. Böyle çok eğer aşağıya doğru toplanma olursa elinizle, tırnağınızla böyle hafif geri doğru ittirerek alan açabilirsiniz kendinize. Tekrar beşinci kirpiğimizi de bu şekilde yaptıktan sonra trabzanın ara boşluğundan girdim ve üç tane sık iğne yapıyorum trabzanımın üzerine. Bir sık iğne de yuvada yaptım ve kapattım. Şimdi bir sık iğne de buradaki tığ battının içerisine, köprüyle giriş yapmış olduğumuz tığ battının içerisine. Bugün sanki net gözükmüyor gibi geliyor arkadaşlar. İnşallah nettir görüntüm. Bir sık iğne de buraya yaptıktan sonra motifimiz tamamlanmış oldu. Devamında iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girişimi yaptım. iki zincir çektim. Sıradaki tığ battıya girişimi yaptım. iki tane ara boşlukta böyle boş tığ battı yapıyoruz. Ara mesafemizi vermek için şuradaki mesafeyi. Dilerseniz bunu daha fazla yapabilirsiniz hanımlar. Ben iki tığ battı e, benim göz zevkime göre normal oldu. Tekrar e, şimdi burada motifi uygulamaya geçeceğiz. Tekrardan altı tane boncuk kaydırıyorum.
Altı boncuğumu iki parmağımın arasında tuttum. Sıkı bir şekilde kapattım ve bir zincir çektim üzerine. Bir boncuk alıyorum tekrar. Kendi boyutunda kapattıktan sonra bir zincir daha çektim üzerine. Şimdi boncuğumu alıyorum. Altı boncuğumun ara kısmına alt taraftan ittirerek yerleştiriyorum. Tığımla girişimi yaptım. üç boncuğu sağ tarafta, üç boncuğu da sol tarafta bıraktım. Ara kısmından girdim ve bir sık iğne ile sabitledim. Tekrar beş tane ip doluyoruz tığımıza. üç tane tığ battısı atlıyoruz ve dördüncü tığ battıdan giriyoruz. Önce bir çekiyoruz, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki ve sonra iki şeklinde çıkıyoruz. Burada tekrar kirpiklerimizi oluşturuyoruz hanımlar. iki zincir çekip bir trabzan yapıp bir e, zincir çekip bir boncuk aldık, kapattık. Tığımızın üzerine alarak tekrar trabzanımızın ara kısmından giriyoruz ve de üç tane sık iğne yapıyoruz bu şekilde. iki zincir, iki zincir çektik ve model bu şekilde ilerleyip gidiyor hanımlar. Çok fazla uzatmama gerek yok sanıyorum ki bu kadar anlaşılır olmuştur model yapımı için. Modelin yapım aşamaları bu şekilde sevgili hanımlar. Umarım e, denemeye değer bulursunuz. Kaydedin, daha sonrasında yapın ama gerçekten çok e, hoş bir model oldu. Önceki modelimi haki yeşil üzerine pembe boncuklar e, uygulayarak yapmıştım. Ufak tefek bir iki değişiklik yaptım arkadaşlar. E, bugün kırmızı üzerinde denedim modeli. Daha önce sipariş yapmıştım. Sipariş e, yazma üzerine yapmıştım modelimi. Bugünkü model anlatımlı e, bir paylaşım oldu. Her iki rengin üzerinde de çok şık, çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum modelimi de yine e, bugünkü videomun altına e, eklerim. Ona da bakarsınız. Hangi renk daha çok hoşunuza giderse o renk üzerinde uygularsınız. Ya da sizler dilediğiniz renk üzerine dilediğiniz boncuğu seçerek modeli uygulayabilirsiniz. Modelin yapım aşamalarını elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Hem çeyizler için hem günlük kullanım için çok şık bir model oldu arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyor olacağım. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok çok teşekkürler ediyorum. Bir iki hatırlatmada şurada şey yazma ile ilgili vermek istiyorum arkadaşlar. Yazmanızın tığ batısını oluşturduktan sonra mutlaka bir ütü çekin yazmanızın üzerine.
Ondan sonra model uygulamaya geçin ki modelleriniz daha düzgün olsun, daha e, e, zarif dursun. İplerimi de her seferinde hatırlatıyorum. Az miktarda esnetiyorum, inceltiyorum. Modellerimi o şekilde uyguluyorum hanımlar. Sizler de bunu dikkate al, alıp yaptığınızda modellerinizin daha ince, daha zarif durduğunu göreceksiniz. Bir de modellerinizi başlarken mutlaka köşe noktasında bir miktar boşluk bıraktıktan sonra başlayın ki bitiş noktanız sivri tarafına gelip çirkin durmasın. E, ikinci ve üçüncü sıraları varsa yazmanızın da mutlaka e, başlarken e, bütün başlangıçları üst üste getirmeyin. Arada bir miktar mesafe bıraktıktan sonra ikinci e, sıranızı başlayın, üçüncü sıranızı başlayın. Bu şekilde birleştirme noktanız daha e, düzgün duracaktır. Ya, e, modelimin ütülemesi de arkadaşlar içten dış, dışa doğru hafif ütüyü bastırarak hem tersinden hem de düzünden e, ütüleyerek e, bitirmiş oldum. Bugünkü e, videomuz da bu şekilde e, sonuna gelmiş oldu arkadaşlar. Beni Instagram adresim Bir Miktar Sevgi ve Facebook adresim Bir Miktar Sevgi'den de takibe alabilirsiniz. Orada da e, yakın plan e, fotoğraflarımı ya da ufak e, videolarımı paylaşmaya çalışıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Bir sonraki modelde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz. Hoşça ve de sağlıklı kalınız.